Dokuzuncu sorudan devam ediyorum arkadaşlar. on iki metre uzunluğundaki bir aydınlatma direğinin günün farklı saatlerindeki gölgesinin uzunlukları birinci ve ikinci şekilde modellenmiştir. Şimdi hemen hızlıca bakalım. on iki kök üç buradasın. Alfa buradasın. iki alfa buradasın. Tamamdır. Ee, zaten on iki metreyi de vermişti. Şimdi B C'yi bulmaya çalışacağız. Neresiymiş? İşte tam burası. Buraya x diyelim istiyorsanız. Şöyle düşünelim. Alfanın karşısında on iki varken burada bir açı var ve on ikinin kök üç katını görüyor. Bu neyi anımsatıyor bana? Tabii ki otuz altmış doksan üçgenini anımsatıyor. Hemen buraya otuz derece yazabiliriz. Burası da ne olacaktır? altmış derece olacaktır. Alfa otuz ise zaten burasının altmış derece olması gerekiyor. Burada yeni bir otuz altmış doksan üçgeni çıktı. Özelliğimiz neydi? Tabii ki otuzun karşısının karekök üç katını alacağız ve altmışın karşısındaki sayıya eşitleyeceğiz. O halde buradan x'i nasıl bulacağız? Kök üç ile sadeleştirme yapacağım. Bakın bu kök üçü kökten kurtarmak için x'in içinde bir tane kök üç olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Kök üç çarpı kök üç üç yaptı. Peki ikisinin çarpımı üç ise on ikiye tamamlamak için kaçla çarpmanız lazım? dört ile. Dolayısıyla dört karekök üç olarak bulmuş oluyoruz. B C uzunluğunu sorduğu için cevabı Bursa olarak alabiliriz. onuncu sorudayız. Ee, önden görünümü şekilde verilen şemsiyelerin direkleri arasındaki uzaklık dört metre. Şemsiyenin kenarlarından birinin uzunluğu iki metre ve bu kenarlar arasındaki açının ölçüsü seksen derece olduğuna göre bu iki şemsiyenin birbirine en yakın noktalar arasındaki uzaklığı olan x kaç metredir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Öncelikle bakın bu şemsiyeden gidelim hemen. Şu sınır, daha doğrusu uç noktalar arasındaki mesafeyi bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Burada kosinüs teoremi yaparız. Zaten elimizde cos seksenin sıfır nokta on yedi olduğu bilgisi var. Peki bu üçgen bir ikizkenar üçgen değil mi? Evet. E, görünce ikizi indirdi ikizi. O zaman buradan aşağı bir tane do-, e, aşağıya doğru bir tane dikme çizersek ne olacaktır bu dikme? Tam iki eşit parçaya bölecektir burayı. Süper. Bunların her birine istiyorsanız A diyelim işte böyle. Şimdi yeşil şemsiyeye de aynı şekilde şunu çekelim. Buradan dikmesini indirelim. Ne olacaktır? Bu taraf tabii ki A olacaktır. Bu tarafta A olacaktır. Şimdi biz X ile A artı A'yı toplarsak dördü buluyoruz bu soruya göre, görüyorsunuz. Yani X artı iki tane A eşittir dört olmalı. O halde X eşittir dört eksi iki A olacaktır. Peki iki A'yı bulsak bu soru biter mi? Biter arkadaşlar. O zaman iki A'yı bulmak için hemen şu mavi üçgende mesela kosinüs teoremi yapalım. seksenin karşısındaki kenar uzunluğunu görüyorsunuz siz iki A. Bunun karesini aldığınız takdirde neyi bulacaksınız? Kenarların karelerinin toplamı, yani ikinin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı kollar, yani açının kolları daha doğrusu. E, kollar da ikiye iki olduğu için iki çarpı iki çarpı iki geldi. Çarpı Kosinüs teoreminde ne yapıyorduk? Aradaki açının kosinüsünü de buraya çarpma diye yazıyorduk. Buraya da kos seksen yazabiliriz. Peki şimdi seksen derecenin kosinüsü sıfır virgül on yedi ya. Hemen ne yapıyorum? Bunun yerine sıfır virgül on yedi yazacağım. Yani aslına bakarsanız on yedi bölü yüz yazacağım buraya. Eşittir diyelim şimdi. Hatta şöyle ok yapalım. iki a'nın karesi, özellikle dört a kare yazmıyorum. Çünkü bana lazım olan iki a. Şimdi ikinin karesi artı ikinin karesinden bir sekiz geldi. Eksi. Şurası da sekiz arkadaşlar. Çarpı on yedi bölü yüz yapmış oluyor. Peki şimdi ben bunu şöyle dikdörtgenleyeyim siz daha rahat görün diye. Ben buraya geçtim. Hatta şuraya. iki a'nın karesi eşittir. Şimdi buradaki işlemi nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bak şöyle yapacağım. sekizin e, parantez dışına alındığını düşün. bir eksi on yedi bölü yüz kalacaktır. Değil mi? E, dolayısıyla buradan rasyonel işlem yaparsanız e, seksen üç bölü yüz e, cevabını buluyorsunuz. O zaman sekiz çarpı seksen üç bölü yüz yanıtını buluyorum. Buluyorum. Peki şuranın sonucu e, seksen üçü ben seksen artı üç diye düşünsem, şununla şunu dağıtsam altı yüz kırk, yirmi dört de buradan geldi altı yüz altmış dört. altı yüz altmış dört bölü yüz çıkıyor. Peki altı yüz altmış dört bölü yüz altı virgül altmış dört demek değil mi? Evet, a, aynen öyle. O zaman iki a'nın karesini altı virgül altmış dört diye buluyorum. Peki iki a'nın kendisi ne olur? Karekökün içerisinde altı virgül altmış dört olur. dört eksi karekökün içerisinde çok <laughs> enteresan bir sayı olmuş arkadaşlar. İlk defa böyle bir cevap seçeneği işaretledim. İnanın ki on beş yıllık öğretmenlik hayatımda ben böyle bir cevap seçeneği işaretledim hiç hatırlamıyorum. Peki devam edelim, on birinci sorudayız. Şimdi aşağıdaki şekilde bir teknenin hareketi modellenmiştir. Bu tekne B noktasından B C doğrultusuyla B noktasından B C doğrultusuyla pozitif yönde B C doğrultusuyla pozitif yönde alfa açısı yapacak şekilde, pozitif yön biliyorsunuz saat yönünün tersidir. Alfa açısı yapacak şekilde saatte on mil sabit süreyle, e, süratle iki saat sonra A noktasına ulaşmıştır. Yani şuraya iki saatte geliyormuş. A C B C'ye dik, arcsinüs üç bölü beş doksan eksi alfa ise B C'yi bulsana demiş. X diyelim şuna. Şimdi hemen şöyle yapacağım ilk başta. Bir kere şuradaki hız problemini bir halledelim. bir saatte on mil gidiyorsa iki saatte yirmi mil gider. O zaman buraya bir yirmi yazalım istiyorsanız. Burada arcsinüsle ilgili bir şey var. Ne yapıyorduk arklarda? Hemen aç, e, karşıya atıyorduk fonksiyonu. Arcsinüs karşıya normal sinüs diye geçer. O zaman sinüs doksan eksi alfa bu soruda üç bölü beşe eşittir. Peki sinüs doksan eksi alfa aynı zamanda kosinüs alfa demek değil mi? Evet. Çünkü birbirlerini doksana tamamlayan açıların sin ve kos değerleri aynıdır. O zaman bu soruda kosinüs alfa üç bölü beş arkadaşlar. Şimdi bu üçgende kosinüs alfa madem üç bölü beş ise pardon şu komşu kenara üç kat yazacağız. Şuraya da tabii ki beş kat yazacağız. Bunu yapmamıza da gerek yoktu. X bölü yirmi gelecek sonuçta. O zaman üç kata beş kat yazarsam beş kat yirmiyi gösteriyorsa üç kat kaçı gösterir? on ikiyi gösterir tabii ki, değil mi? O halde x eşittir on ikidir. B C'yi buradan bulmuş oluyoruz. Cevap C. on ikinci sorudayız. Şekilde bulunan dönme dolaptaki on iki kabinin her biri aralarındaki açılar eş olacak şekilde merkezi on metrelik bir kol ile bağlıdır. İlk konumu şekilde verilen dönme dolap pozitif yönde otuz derece döndürüldüğünde kolu zemine paralel olan A kabininin ilk bulunduğu konuma göre kaç metre yükseleceğini sormuş.
Şimdi şöyle A kabininin e, merkeze bağlı kolunu şöyle belirginleştirirsek bu aşağıya, aşağıdaki zemine paralelmiş. <clears throat> Arkadaşlar zaten on metrelik kolla merkeze bağlısınız. O zaman buraya on atabiliriz değil mi? Peki pozitif yönde otuz derece döndürmesi demek ne demektir aslında? Şu demektir. Tabii ki saat yönünün tersine hareket demektir. Zaten on iki kabin olduğuna göre buradaki üç yüz altmış dereceyi on ikiye bölersen eğer otuz derece çıkıyor ki bu da her iki kabin arasındaki şu merkeze bağlı e, bağlanan çubuğun e, arasındaki açının ölçüsüdür arkadaşlar. Yani çubukların arasındaki açının ölçüsüdür daha doğrusu. Mesela burada otuz derecelik bir açı olduğunu şu anda söyleyebiliriz. Zaten soru da A kabininin otuz derece saat yönünün tersine hareket ettiğini söylüyordu. O zaman A kabininin yeni yeri bu kabindir. Ona da Y ismini verelim. Şimdi bana soru şunu e, sormuş. Zemine paralel olan A kabini ilk bulunduğu konuma göre kaç metre yükselir? İlk başta yüksekliği burasıydı. İkinci yüksekliği burası. Siz de fark ettiniz, şu tırtıklı mesafe kadar yükselmiştir. E, o halde yükseklik dik olduğu için zaten aşağıya buraya bir doksan atabiliriz. Ve dolayısıyla burada otuz altmış doksan üçgeni çıkar. Zaten merkeze olan mesafe on kadardı, bu soru vermişti bana. O zaman doksanın karşısı on ise otuzun karşısı tak diye beş olacaktır. Yani beş kadar yükselmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Cevap Adana'ydı. Çınar uçur, uçurduğu uçurtmanın ipini belirli bir yükseklikte tutmaktadır. <clears throat> Uçurtmanın şekildeki gibi A noktasından B noktasına yükselmesi için Çınar uçurtmanın ipini uzatmıştır diyor. A noktasından B noktasına yükselmesi için ipi uzatmış. Güzel. Diklik var görüyorum. Paralellik var. Kim kime paralel? D E paraleldir. F C yemiş, tamamdır. on beş alfa on kök üç eksi on. Şurası arkadaşlar on kök üç eksi onmuş, onu yazalım. on kare kök üç eksi on. Tan alfayı vermiş bana. Kök üç bölü üç. Buradan soru D B ne kadardır? Şimdi şöyle başlayalım istiyorsanız. Öncelikle bu on kök üç eksi on işime yaramaz ama şuradaki bilgi işime yarar. Bu zaten bir bölü karekök üçtür. Tanjant ne zaman bir bölü karekök üçe eşit? otuz derecede. Yani bu soruda alfanın ölçüsü otuz derece arkadaşlar. O zaman alfayı kullanmaya gerek yok. Direktmen otuz derece yazalım. Peki burası doksan. Burası kırk beş oldu gördüğünüz gibi. O zaman buradaki açıda ne olacaktır? Yine kırk beş olacaktır. Hemen kırk beş kırk beş doksanın özelliğinden gitmeye çalışalım. Ve tabii ki burada oluşan otuz altmış doksanın özelliğinden gitmeye çalışalım. otuzun karşısına x diyelim. altmışın karşısına olacaktır? X kök üç olacaktır. Şöyle. Şimdi büyük üçgene bakalım. Burası x kök üç ise şuradaki uzunluk da onunla aynıdır. Çünkü kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bahsediyoruz B E D üçgeni için. Yani buraya da x kök üç yazabiliriz. Şimdi şunu nasıl ele geçireceğim? Tabii ki x kök üçten x'i çıkartacağım. X kök üçten x'i çıkardığımda on kök üç eksi onu buluyorsam siz de görüyorsunuz ki hiç paranteze falan almaya gerek yok. Direktmen x sayısı ona eşittir. Müthiş. Peki ben x'i bulurum. D B'yi soruyor bana. D B neredesin D B? Şuradayım.
Burası ne kadardır diyor. Zaten x on ise o zaman burası on kök üç yapar mı? Evet hocam. Peki kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliği neydi? Dik kenarın kök iki katı hipotenüstü. O zaman on kök üçün kök iki katını alarak on kök altıyı bulacağız. Doğru yanıtımız B seçeneği. on dördüncü sorudayız. Şekil birde verilen sarkaç zeminden iki yüz santim yükseklikteki tavana bağlanmıştır. Zeminden iki yüz santim. O zaman şuraya bir iki yüz santim yazalım. Evet. Sarkacın hareketsiz olduğu anda bağlı olduğu ipin ucu zeminden otuz santim yüksektedir demiş. Onu görüyoruz zaten. Sarkaç şekil ikideki konuma geldiğinde ipin ucunun zeminden yüksekliği elli santim. İpin ucunun zeminden yüksekliği elli santim. Tamamdır. Ve ipin ilk konumuyla yaptığı açının ölçüsü alfadır demiş. İlk konumuyla yaptığı açının ölçüsünü şekilde göstermişler. Alfaymış. Peki sin alfa değerini soruyor. Arkadaşlar sin alfayı bulabilmek için tabii ki alfayı bir dik üçgenin içerisine hapsetmek gerekiyor önce. Ya da cos teo gibi bir şey yapmak gerekiyor. Sonra üçgen çizip geçmek gerekiyor. Şimdi ben nasıl yapacağımı önce bir düşüneyim. İlk başta ipin uzunluğunu siz de görüyorsunuz. iki yüz eksi otuzdan dolayı yüz yetmiş kadardır. Zaten ipin uzunluğu hiç değişmez. O zaman buraya bir yüz yetmiş santim atabiliriz değil mi? Hemen bak şunu görünce on yedi ile bağlantısını anla. sekiz, on beş, on yediyi hemen zihninde kur ve soruyu oraya götürmeye çalış. Şimdi devam ediyorum. İlk baştaki zaten şuradaki mesafesini soru vermişti bana. Yandan görüyorsunuz otuz değil mi? İkinci durumdaki mesafe elli. Peki arkadaşlar biz zaten ipin uzunluğunun da yüz yetmiş olduğunu biliyoruz. Şuraya da bir yüz yetmiş atalım yine. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Bakın şuradaki noktadan buraya doğru bir tane dikme çizsem. E bu dikme ne olacaktır? Şu diklerden dolayı zemine paralel olacaktır. Peki bu elli lang diye karşıya geçer mi? Geçer hocam. O zaman şöyle yapalım. Buradaki mesafeyi artık rahatlıkla elli yazabiliriz. Peki şurada e, otuzu çıkartırsak elliden ne olur? Şuradaki mesafeyi bulmuş oluruz ki bu da zaten yirmi kadar olacaktır. Şimdi de tırtıklığıyla gösterdiğim kısma dikkatli bakınız. Burası da tam tamına yüz yetmiş eksi yirmi olacaktır. Değil mi? yüz yetmiş eksi yirmiden yüz elli yapacak. Yani o zaman burasına yüz elli yazabiliriz. Peki burada az evvel bahsettiğimiz gibi sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. O zaman buraya seksen atabiliriz. Sinüsü soruyordu. Hemen şuradaki üçgenden alfanın karşısındaki kenarı hipotenüs değerine oranlarız arkadaşlar. Dolayısıyla buradan sıfırlar sadeleşirse sekiz bölü on yedi cevap C çıkar. on beşinci sorudayız. Ne diyor? Şekildeki tente uzunlukları eşit ve ikişer metre olan iki makas kolu yardımıyla açılıp kapanmaktadır demiş. Tamam. Bu e, tente dediği şey branda arkadaşlar. Hani dükkanlarda görmüşsünüzdür. Güneş gelmesin diye. Güneşlik bir nevi. Yani e, hem dükkanlarda kullanılıyor hem balkonlarda fark etmiyor işte. Tente dediği o. Bu kolların açılıp kapanması makasın merkezinde bulunan ve sabit hızla çalışan bir elektrikli motor tarafından gerçekleştirilmektedir.
Tentenin kollarının bir doğru açı oluşturması için otuz altı saniye çalışması gerekiyormuş bir doğru açı için. Peki doğru açı kaç dereceydi? Hemen zihnimde yüz seksen olduğunu buna işaretledim. Peki motor yirmi dört saniye çalıştığında tente kaç metre açılır demiş. Şimdi buradaki olay, olayı bir canlandırmamız gerekiyor. Bakın şöyle. Şu anda şöyle düşünelim. Şu anda tentemiz kapalı. Şimdi motorun çalışması için talimat verdiniz. Bakın tente şöyle açılıyor. Gördünüz mü? Açıldı, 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 açıldı. Şöyle bir doğru açı oluşturabilmesi için şöyle yani otuz altı saniye. Yani başlangıçtan şu ana kadar otuz altı saniye geçti. Zaten başlangıçta kollar arasında sıfır derece vardı. Şu durumdaysa yüz seksen derece var. O halde bu soru şunu anlatmaya çalışıyor bize. yüz seksen derecenin oluşabilmesi için otuz altı saniye geçme, geçmesi gerektiğini anlatıyor. Şimdi yirmi dört saniyeye bakalım hemen. Kaç derecelik açı oluşturduğunu bulmak adına. Hemen orantı kuruyorum. Bakın arkadaşlar şuradan beş kat alınmış sizin de gördüğünüz gibi. O zaman biz de beş katını alacağız ve buraya yüz yirmi derece yazacağız. Demek ki yirmi dört saniye sonra tentenin makaslar arasında yüz yirmi derecelik bir açı var. İşte bu. Bu geometri sorusunu tamam işte cos T O'ya benzetmeye çalışmışlar. Yani biraz yeni nesil olması için günlük hayata uyarlamışlar arkadaşlar. O halde biz buradaki yüz yirmi dereceyi şuradan bulduk zaten. Şimdi de tentenin zaten neyini soruyordu bize? yirmi dört saniye çalıştığında kaç metre açılacağını, bu kadar açılır tente arkadaşlar. Görüyorsunuz aslına bakarsanız burada ikizkenar bir üçgen var karşımızda ve biz de şu kesikli çizgiyi bulmaya çalışıyoruz. Şurası iki, burası da yüz yirmi derece. Neydi? İkizkenar üçgende, daha doğrusu ikizkenar üçgen olması bu bunu nasıl yapar? Nasıl bir üçgen haline getirir? Önce onu konuşalım. Tabii ki otuz otuz yüz yirmi haline getirir. E bu üçgenin özelliği neydi? yüz yirminin karşısı kenarların kök üç katıydı. iki kök üç olacaktır. Cevap Ceyhan. Bunu hatırlayamadıysan şuradan bir tane dikme girersin. Tamam mı? Görünce ikizi indir ikizi. doksanın karşısı iki ise otuzun karşısı bir olacaktır. Peki buradaki açı altmış derece. E otuzun karşısı bir ise altmışın karşısı kök üçtür. Aynı şeyler ters tarafında da yani sol tarafta da yaşanır. Kök üç kök üçten iki kök üç gelmiş oluyor. on altıncı sorudayız. Aşağıdaki şekilde dikdörtgen biçimindeki kartondan yapılmış bir masa takvimi modellenmiştir. Hemen şunu okuduğun anda bunu zihninde canlandırman lazım. Görmüşsünüzdür değil mi masa takvimlerini? Peki takvimde A, B, on, on altı, altmış hepsini görüyoruz. E, bu takvim için kullanılan kartonun ön yüzünün alanı bin iki yüz olduğuna göre e, C D'yi sormuş bana. Şimdi C D mesafesi şurası. Arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz model tabanı üçgen olan bir prizma. Yani üçgen dik prizma olarak düşünülebilir. Hatta bunu şöyle de size izah edebilirim. Bakın bunu böyle koyarsanız kutuya benzer bir model oluşacaktır. Ayırabilirsem şayet. Şöyle düşünürseniz eğer. Gördünüz mü? Dolayısıyla bu aslında üç boyutlu bir cisim.
Şimdi biz bu cismin nesini bulacağız? Ee, kullanılan ön yüzün alanı bin iki yüz dediğine göre o zaman yanal alanını bulacağız burada. Yanal alanını bulmak için de tabii ki ne yapmam gerekiyor? Ee, tabii ki önce bu üçgenin ayrıt uzunluklarını, yani kenar uzunluklarından şuraya ulaşmam gerekiyor. Ne yapacağım? altmış derece gördüm. Cos theta yapabilirim. İhtimal bir, iki. Ben şuradan gidiyorum yalnız. Tık, bir tane dikme girdim karşısına. Burası otuz derece oldu. doksanın karşısı, şöyle bir doksan güzel atalım da. doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı hop sekiz yaptı. ondan sekiz düşün, iki kaldı mı? Peki altmışın karşısı da sekizin kök üç katı olduğuna göre buraya da sekiz kök üç yazarız. Müthiş. Gel şimdi burada Pisagor patlat. sekiz kök üçün karesi altmış dört kere üç yüz doksan iki artı ikinin karesi dört. Bunun karekökünü aldınız on dört çıktı değil mi? yüz doksan altıdan dolayı. O zaman burası on dörtmüş arkadaşlar. Şimdi bakın, kullanılan ön yüzün alanı bin iki yüz diyordu ya. Öncelikle şuradaki kısım için ne kadar gider? C D'yi bilmiyoruz. X diyelim. Tabii ki on altı x gider. Bu e, masa takvimine şuradan bakarsanız ne göreceksiniz? Kenar uzunluğu ona x olan bir tane dikdörtgen göreceksiniz. Şöyle çizelim istiyorsanız buraya. E, bu taraftan baktığınız durumunda, bakmanız durumunda arkadaşlar ona x yani on x'lik bir alanı göreceksiniz. Bir de bunun alt tarafında bir alan var. Dikkatli olalım. Alt tarafında da on dörde x'lik bir dikdörtgen yatıyor. Dolayısıyla on dörde x'lik dikdörtgenin alanı da on dört x'tir. Şimdi şu balonladığım şeyler üç tane yüzün, yan yüzün alanı olduğu için aslında burada verilen sayı, sayı eşittir arkadaşlar. Bunları toplayalım. otuz, kırk tane x yaptı. kırk x bin iki yüz oluyorsa o zaman x'in değeri otuz olacaktır. Zaten ben de onu bulmaya çalışıyordum. Cevap Edirne'ydi. on yedideyiz. Bir ilin yirmi Nisan iki bin yirmi gününe ait yirmi dört saat boyunca anlık sıcaklık değişimi grafikte göster- verilmiştir. Örneğin bu ilin yirmi Nisan günü sıfır sıfırda sıcaklığı dört santigrat derecedir. Bakalım sıfır sıfırda sıfır sıfır neresi? Şurası değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar burası olarak da alabiliriz. Fark etmez. Tam o belli değil ama yirmi Nisan günü sıfır sıfır dediğine göre günün ilk dakikası olacaktır. Dolayısıyla buradan sıfır sıfırı dört santigrat olarak alabiliriz. Tamamdır. Bu ilin yirmi Nisan iki bin yirmiye ait saatlere göre sıcaklık değişimi aşağıdaki fonksiyonlardan hangisiyle gösterilebilir diyor. Bak, gösterilebilir deyince diyor ki adam seçenekleri kullan kardeşim. Resmen bu demek yani matematikte. Şimdi önce seçenekleri inceliyorum. Ve şuna bakacağım. Grafik okumadan biliyorsunuz on iki, yani zaman on iki olursa sonuç on dokuz olduğuna göre buradaki seçeneklerde t eşittir on iki alınırsa görüntümüz on dokuz çıkmak zorunda. Peki on dokuz nasıl çıkar? Bir görelim. on bir buçuk hepsinde var değil mi? Arkadaşlar yedi buçukları da gördünüz mü? on bir buçuk artı yedi buçuk zaten on dokuz verdiği için ben şuradaki eksi yedi buçukları bir nevi artı yedi buçuğa döndürmeye çalışacağım. yedi buçukları da yedi buçuk olarak tutmaya çalışacağım. E bunun için şu yıldız attığım A, C, E seçeneklerinde şuradaki sinüs, şuradaki kosinüs, şuradaki kosinüsün eksi bir olması gerekiyor. Diğer seçeneklerdeki sin ve sin değerlerinin de artı bir olması gerekiyor. Hangisi tutarsa artık. Şimdi Biz birim çemberden şunu da biliyoruz. Ee, az sonra gerekecek sanırım. Birim çemberde arkadaşlar buradaki nokta sıfır dereceyi temsil eder ve bir sıfır noktasıdır. Bakın cos sıfır görüyorsunuz ve sin sıfır değeri. Ya da şuradaki nokta eksi bir sıfırdır. Yani yüz seksen dereceyi temsil eder. O zaman şurası kosinüs yüz seksen ki kosinüs yüz seksen budur. Burası da sinüs yüz seksen olacaktır. O da sinüs pi ile gösterilebilir. Bunlar lazım olacağı için ben yazmış olayım. Şimdi A'dan başlıyorum. Hemen bunun için t yerine on iki veriyorum A seçeneği için. Ee, ne, ne çıkacaktır? T yerine on iki verirsem on ikiler gidecektir ve cos pi gelecektir buraya. Peki cos pi'nin değeri kaç? Eksi bir. Zaten sen buraya eksi bir alırsan eksi yedi buçuk ile eksi biri çarptığında artı yedi buçuk çıkar ve şunu sağlamış olur. O zaman bunu cebe at. Buna geldin. T yerine on iki verdim. Bunlar gitti. Sinüs pi. Sinüs pi sıfırdır. sıfır olsa bu gider on bir buçuk çıkar. Olmadı. Buna geldik. yirmi dört var, dikkat edin. on iki yazdığınızda aşağıda iki kalır. Pi bölü ikinin kosinüsteki değeri nedir arkadaşlar? Tabii ki şuradan bakabilirsiniz. Burası sıfır bir noktası olduğu için kosinüs pi bölü iki görüyorsunuz sıfır. Evet, bu giderse on bir buçuk kalır. Bu da yemedi. Buna geldiniz. Şurası e, t yerine on iki yazılırsa zaten ne çıkacaktır? Bunlar gider pi bölü iki. Pi bölü ikinin sinüsteki değeri birdir. İşte bu da on dokuzu veriyor. Buna da tik atabiliriz. Şuna geldik. Buradan da hemen t yerine on iki vereceğim. Tık tık bunlar gidecekler. Sinüs pi bölü iki zaten bir olduğu için bundan bunu düştüğünüzde dört gelir, on dokuz gelmez kısacası. Bunu da iptal etmiş olduk. Şimdi iki tane seçenek kaldı elimde. Bu iki tane seçeneği nereden ayırt edebilirim? Mesela yirmi dörtten ayırt edebilirim. yirmi dörtte görüntümün dört çıkması gerekiyor. Denizli'ye bakalım. T yerine yirmi dört yazdınız. Şöyle bir şey çıktı. on bir buçuk artı yedi buçuk çarpı sinüs pi çarpı t yerine yirmi dört yazarsanız bakın bunlar gidiyor. Sinüs pi kalıyor. Peki sinüs pi'nin değerini arkadaşlar sıfır. E sen buraya sıfır yazarsan bu gider, sonuç on bir buçuk çıkar ama dört çıkması gerekiyordu. Pardon, şuradan dört çıkması gerekiyordu. Bu da buradan elenmiş oluyor. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Bakın burada yirmi dördü yazdığınız an kosinüs iki pi'yi elde edersiniz. Zaten kosinüs iki pi cos sıfır ile aynı şeydir, o da birdir. Burada bir yazarsak yerine ne olacaktır? Tabii ki on bir buçuk eksi yedi buçuktan dördü verecektir. Cevabımız Adana oluyor. Hemen devam ediyorum. on sekizinci soruya geldim. Berk şekil birdeki gibi bir tahta çubuk parçasını kısa iki parçasının uzunlukları arasında bir santim fark olacak şekilde kalınlığı değişmeden üç parçaya ayırıyor. Bu çubuklarla e, şekil ikideki gibi bir üçgen oluşturuyor. Bu üçgenin iki iç açısının ölçüsü kırk beş altmış olduğuna göre en kısa kenarı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar bakın şöyle ki kırk beş ve altmışı nereye yazacağımız belli değil, değil mi? Yani burada üç farklı yere yazabilirsin. Şuraya da yazabilirsin. Şuraya da, şuraya da yazabilirsin. Hiç bilmiyorsun. O bir dursun. Bu arada kırk beş ve altmışın üçüncü açısı da bunlar yüz beş yaptığı için evet yetmiş beş derece olur. Açılarımız bunlar. Ama nereye yazacağımızı bilmiyoruz. Peki kısa iki parçasının uzunlukları arasındaki fark bir olduğuna göre diyelim ki ikinci şekilde kısa iki kenardan birisi burası olsun, birisi de burası olsun. Bunlar arasındaki farkı bir olarak ayarlayalım. Mesela buna x diyelim, buna da x artı bir diyelim. Şimdi düşün.
Eğer bunlar kısa iki parçaysa uzun parça, yani bunlardan biraz daha uzun olan parça bu görmüş olduğunuz parça olur. E peki bir üçgende en uzun kenara zaten en büyük açı bakmıyor mu? Evet. O zaman buradaki en büyük açı olan yetmiş beşin uzun kenarı görmesi lazım. Tık buraya yetmiş beş atarsınız. Peki kırk beş altmışı nasıl konumlandıracağız? Tabii ki uzun kenara x artı bir ve x'ten bahsediyorum. altmış bakacaktır. Kısa, ona göre daha kısa kenara da kırk beş bakacaktır. İşte açıları böyle konumlandırabiliriz. Şimdi bir santimlik farktan da gidebiliriz arkadaşlar. Ya da şöyle diyelim. altmış ve kırk beşten sinüs teoremine götüreceğim olayı. Çünkü bunu bilmiyorum zaten sinüs değerini. O zaman şöyle yapalım. X kırk beşin karşısında x olduğu için yazıldı, yazıldı. Sonra sinüs kırk beş altına atıldı. Sonra x artı birin karşısında da altmış olduğu için buraya da sin altmış atıldı. Peki şunun değeri ne acaba? Bunun değeri kök iki bölü iki kardeşim. O zaman buraya hemen bir kök iki bölü iki yazdık. Bunun değeri de kök üç bölü iki. Şimdi bu ikiler gitti mi? Evet. Yap içler dışları. Kök üç ile x'i çarpacaksınız. X kare kök üç olacak. Kök iki ile x artı biri çarpacaksınız. Dağılma özelliğinden x kök iki artı kök iki olacak. Şimdi x'leri bir tarafta toplayalım. Atalım bunu karşıya ve x parantezine alalım. Kök üç eksi kök iki eşittir kök iki olacak. Buradan hemen çarpma işleminin bölmeye dönüşmesini kullanarak kök üç eksi kök ikiyi bunun altına payda diye çekelim. Şimdi eşlenikle çarpalım. Kök üç artı kök iki ile çarpıyorum. Kök iki ile kök üç çarptınız, hop kök altı artı kök iki ile kök ikiyi çarptınız iki. Peki bununla bunu çarparsanız ne olur? Heh, birincinin karesi eksi ikincinin karesinden bir olur arkadaşlar. Zaten o biri yazmaya gerek yok. O zaman müthiş bir şey elde ettik. X dediğimiz kök altı artı iki oluyor. Süper. En kısa kenarını soruyor zaten adam bana. En kısa kenarına ben ne demişim? X demişim. Dolayısıyla iki artı kök altıyı işaretleyebiliriz. on dokuza geldim. Yamaçlardan yollara taş kaya düşmesini önlemek için bu yamaçlar tel kafeslerle kapatılır. Aşağıdaki bu şekilde, aşağıda bu şekilde kafeslenmiş bir bölge ve yol modeli verilmiştir diyor. Güzel. A B on altıdır demiş. Onu bir yazalım istiyorsanız. Şurası on altı. yüz beşi görüyorum, kırk beşi görüyorum. B C'yi sormuş arkadaşlar. B C'yi şöyle çizelim ve bunu bulmak üzere harekete geçelim. Şimdi nereden bulabilirim? bir. yüz beş kırk beş topladınız, yüz elli yaptı. Tak buraya otuz derece geldi. otuz dereceyi gördüğün için dikme çizersin karşısına. E, doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı sekiz olur. Zaten bu tarafta kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. Sen de görüyorsun. Burası doksan olduğu için, bu kırk beş olduğu için buna da kırk beş kalır. E, o zaman bu üçgenin özelliği gereği hipotenüsün kök iki kat olması lazım. Cevap D. iki, çözüm iki. Burayı bilmiyorduk ya, x deriz. X'in karşısına otuz var. Yani x bölü sinüs otuz yazarız arkadaşlar. Eşittir. Burada da kırk beşin karşısı on altı idi. on altı bölü buraya da sin kırk beş yazarız. Zaten bunun eşiti kök iki bölü iki. Bunun eşiti bir bölü iki. E, dolayısıyla ikiler gider. Cevabımız x eşittir on altı bölü karekök iki kalacaktır. Bu da kök iki ile çarpılır, düzenlenirse Ceyhan seçeneğini bize verir. M E B'in örnek sorularının sonuncusuna geldim. Tabii birinci ünite için. X elemanıdır sıfır pi bölü iki, bu ne demek? Birinci bölge demek. Birinci bölgede tüm trigonometrik fonksiyonlar pozitiftir. Dolayısıyla arkadaşlar Mutlak değer gibi bir durumda dışarı kendileri gibi çıkarlar. Bunu ekstradan belirteyim. Burada öyle bir şey yok tabii ki. Peki şuradan eşittir diyelim en sade biçimli soruyu. En sade biçim düzen, düzenleme yapacağız en sade biçim için tabii ki. Önce bir bölü sinüs x diye bunu bir yazalım. Eksi kosinüs x çarpı kotanjant ne demekti? Bravo, ko dediği için kos bölü sin diye yazılabilir. İşte böyle. Eşittir. Şimdi bir eksi. Bakın paydalar ortak zaten. Ortak paydayı sinüs x diye yazalım. Şimdi kosla kosun çarpımından neyi buldunuz? Tabii ki kos kareyi buldunuz. O zaman şuraya bir eksi kos kare x gelecekmiş diyebilirim pay kısmı için. Zaten payda da sinüs x. Peki buranın eşiti ne? S kare artı c kare neye eşitti? bire eşitti. E o zaman bunu karşıya atarsanız bir eksi c kare s kare olur. Kısacası buranın eşiti sinüs kare x oluyormuş. Bir tanesi bir tanesiyle giderse yukarıda bir tane kalır. Dikkat edin, cevabı sinüs x olacak. Doğru yanıt C seçeneğiydi. Arkadaşlar M E B'in trigonometri için örnek sorularının çözümünün sonuna geldik. Soruları değerlendirecek olursak içlerinde belli, yani daha doğrusu düzgün bir oranda yüzde elli, yüzde kırk her neyse artık yeni nesil sorular vardı. Onun dışındaki sorular çok yeni nesil değildi. Güzel bir iki tane, orijinal bir iki tane soru vardı. Yani çok da değildi orijinal soru. Dolayısıyla yine çözmeniz gereken, tabii ki görmeniz gereken soru tipleri de hatırlamanız gereken yerler vardı burada. Ben de bunları size hatırlatmaya çalıştım. Eğer ikinci üniteyle ilgili bir test yayınlanırsa bunları da çözeceğiz beraber. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.